Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar Vorcom sx Pro tabletimizin PUBG incelemesini yapacağız ve kutudaki özelliklerine bakacağız. Öncelikle arkadaşlar özellik olarak aldanmayın. Sadece bir özelliği yanlış arkadaşlar internette. 1920 1080 piksel diyor. Aslında olan 1080 piksele 1920 Full HD ekran arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. IPS ekranımız var. Android 9'la geliyor. Hafıza kart takılıyor. Çoklu ekran yapılıyor. 5500 amper, 4 GB RAM, 64 GB hafıza, 8 çekirdekli bir tabletimiz arkadaşlar. Öncelikle göstereyim. Şimdi PUBG testine geçelim arkadaşlar. PUBG'mizi açtık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar grafik ayarlarını merak edenler vardı, doğru mu? Öncelikle şunu söyleyeyim. İnternetten dolayı ve internetin olmadığı yerde kasmalar ve donmalar yapıyor. Herkes bilir internetten dolayı. Benim internetim çok iyi değil. Normalde hiç kasmıyor. Denedim ben bunu. Şöyle grafik ayarlarına gelirsek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dengeli alıyor arkadaşlar. HD almıyor gördüğünüz gibi HD özelliğine. Bu özellik yakında cihazınızda kullanabilir olacak diyor. Yani bu demek oluyor özelliklerinde kandırdılar arkadaşlar. Eğer 1920'ye HD olsaydı HD alınacaktı. Ama kandırdıkları için özellikle ben de bunu getirdim. HD alınmıyor arkadaşlar, o sıkıntısı var. Şöyle kara yazı düşük orta alınıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra jiroskopu mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim jiroskop. Yani işimizi görüyor arkadaşlar. Kasma yok, donma yok. Akıcı bir şekilde rahat oynuyorsunuz yani. Tek avantajı arkadaşlar büyük ekran olması yani. 30 ya da 45 FPS'de oynatıyor arkadaşlar. Ne çok kötü ne çok iyi. İyi idare ediyor. Şöyle maça girelim. Göstereyim. Şöyle maçımıza girelim arkadaşlar. Göstereceğim. Kasma donma yok arkadaşlar kesinlikle. Ama dediğim gibi HD alınmıyor. Yani bir özelliğinde yanlış yazmışlar internete. Aldanmayın derim. He, almak ister misiniz? Ben tavsiye ederim. Ben tavsiye ederim arkadaşlar. PUBG Mobile oynayacaksanız ben tavsiye ederim. Oynayın düşük ayarlarda. Orta ayarlarda akıcı bir şekilde oynuyor. Gördüğünüz gibi kasma yok, donma yok. Şöyle göstereyim. Şöyle. Dediğim gibi şu kasma şu an benim MS'imin arkadaşlar 200-300 alması. Bak düzeldiği zaman 120 MS'de şu an. Kasma donma kesinlikle yok. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Kasma donma hiç herhangi bir sıkıntısı yok. Oynarsınız arkadaşlar rahat bir şekilde. Oyun başlasın atlarken de göstereyim. Gördüğünüz gibi kasma hiçbir şey yok. Oynatıyor, rahat oynatıyor, evet. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Kasma donma hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Kasma donma yok. Böyle.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pikselleme olayı da çok rahat şekilde pikselliyor. Mesela eski cihazınız zor pikselliyordur. Bakın arkadaşlar, yeri nasıl pikselliyor. İyi pikselliyor yeri. Şöyle atlayalım bir yere direkt arkadaşlar. Direkt atladım ben. Böyle gördüğünüz gibi kasma, donma herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Kasma, donma hiçbir şekilde yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle ekrana çevireyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hiç kasma, donma yok, öyle söyleyeyim. Grafikleri de iyi arkadaşlar. Çok kötü bir grafik değil. 1080'e 1920 olması iyi. Şöyle göstereyim. Bakın haritayı nasıl yüklüyor arkadaşlar. Hemen yüklenecektir bakın. Şöyle arkadaşlar her şeyi yüklüyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Gatka'ya doğru süzülüyorum ve hemen yükledi haritayı gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar hemen yükledi. Atlar atlamaz yükleniyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyini yükledi. Kalitesi güzel arkadaşlar. Görüntü kalitesi bakın. Kasma donma bakın arkadaşlar. M4'ümüzü bulduk. UMP'mizi bulduk arkadaşlar. Şöyle kasma donma yok. Alırken sprey. Şöyle spreyde de hiç arkadaşlar kasma yok. Diğer silahla atalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kasma donma yok. Tavsiye eder miyim? Arkadaşlar normal ayarlarda akıcı bir şekilde oynamak isterseniz tavsiye ederim. Ekran olarak olsun, görüntü kalitesi olsun iyi şu anlık. Ben kullanıyorum, yaklaşık bir gün oldu alalı. Yani iyi bir tablet arkadaşlar, tavsiye ederim. Ama HD oynayacak arkadaşlarımız için tavsiye etmem. Öyle diyeyim. HD ayarda oynayacaklar için tavsiye etmem arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Rahat bir şekilde kasma donma yapmadan yanındaki adamı da öldürdü. Öyle yani arkadaşlar. Başka bir şey demeyeyim arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ama ve lakin HD ayarda oynamak istemeyenler için, akıcı ve dengeli ayarda oynamak isteyenler için kesinlikle tavsiye ederim. Ekranı büyük. Yani görebiliyorsunuz düşmanlara. Ekran kalitesi de çok güzel gördüğünüz gibi. Ekran kalitesi güzel. Ondan sonra ses olsun, ses şey de yapalım arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar. İsterseniz ses testi de yapayım arkadaşlar burada. PUBG Mobile'de oynatıyor gördüğünüz gibi. Ses testini de yapalım hemen arkadaşlar. Çıkalım.
Açılsın testi, ses testini yapalım. Seri bir tablet arkadaşlar, hızlı, seri, şöyle gördüğünüz gibi bakın, bakın. Çok seri bir tablet arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. Direkt arkadaşlar YouTube'umuza girelim. Bir tane müzik açıp sesi ciddi ciddi çok yüksek arkadaşlar. Sesi yani efsane yüksek, öyle diyeyim arkadaşlar. Şimdi anlayacaksınız. Sesi efsane yüksek arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size hemen. Hemen şuradan bir tane açalım. Bakın bu reklamdaki sesi arkadaşlar. Şimdi sesi göreceksiniz. Heh.
Bir yanım gidiyor, bir yanım kal, bir yanım ölüm, bir yanım can.
Şöyle çift hoparlör.
Zaten gururum ayaklarımın altında. Bir yanım şeytan, bir yanım saf, bir yanım yaz, bir yanım kar. İhanetini ben hariç herkes farkında. Dili yok ki yüreğimi anlatsın sana. Ciğerimin yanışı, alışırım demiştin. Söyle nasıl böyle demiştin. Sana yok bir diyeceğim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesi de gayet iyi. Ve ayarlar kısmına girip ayarları da size göstereyim. Şöyle arkadaşlar pil diyor arkadaşlar.